Gelecekleri yazıyor. Diyor ki mesela 5, 3, 1, 5 sınıf 1 ve sınıf 7'ye tehlike ikaz levhası geliyorsun. Sen buradan diğer sınıflara tehlike ikaz levhası gelmediğini çıkartıyorsun. İşte sınıf 6-1 için bu doğru değil. UN 1334 maddesi taşımış, temizlenmemiş ve gazdan arındırılmamış boş bir tankerin, bakın boş tanker hemen aklına bilgilerin gelecek. Neydi boş tanker? Doluymuş gibi işlem yapar. Sadece zehirli maddelere ilişkin tehlike ikaz levhası takılması yeterlidir. Şu sadece kelimesi var ya, bunu gördüğün zaman iki kere dikkatini, üç kere dikkatini ver. Tehlike ikaz levhasına geldin 6-1 artı 8. Artı 8 ne? İlave bir tehlikesi var, aşındırıcılık tehlikesi var. O zaman buradan diyeceksin ki 6, 1 ve 8'in kesinlikle bir arada gelmesi gerekiyor. Birinin gelip birinin gelmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Bunların zaten karşılıkları kitapta 5.3'te yazıyor. Gelin bir diğerine bakalım. 0-107 331 maddeleri ambalajlı taşınıyor. Ambalajın altını işaretlediniz. Aracın her iki, bakın aracın altını çizdin. Her iki yanına ve arkasına gelecek. 1 2 B 1 5'te. 1 5'te 1 2 bir arada giderse 1 1'e göre işaretlersin. 1 5'e göre işaretlemezsin. Eğer şu paragraftaki yazılan işte şu alttaki cümleyi göremezsen 1 5'e göre işaretlersin. O zaman yanlış. Eğer böyle bir ifade olmasaydı evet 1 5'e göre işaretleyecektiniz. Geldik diğerine. UN 2757 paketleme grubu 3 maddesi dökme olarak taşındığında, bak dökme taşıma tanker taşımacılığı gibi işaretlenir. Oradan hatırlayabilirsiniz. Her iki yanına ve arka tarafına sınıf 6 1'e ait levha takılır. Aracın her iki yanına ve arka tarafına takılır. UN 2354 maddesi ambalajlı olarak taşıyan ambalajın altını çizdin. Araca tehlike ikaz levhası takılmasına gerek yoktur. Evet, ambalajlı taşımacılıklarda takılmasına gerek yok. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın cevap Bursa. Yanlışları sormuş. Genellikle sınavda şu yapılıyor. Doğruları sormuş gibi deyip doğru işaretliyor. Oysa soru yanlışı sormuştu. Bursa olarak işaretliyorsunuz. Soru çözümlü kitabımızda da ayrıntılı bir şekilde açıklamaları yer alır. Mesela sizinle bir soru daha bir bakalım hızlıca bu şeyle ilgili, konuyla ilgili. Bakın aşağıdakilerden hangileri yanlıştır? Araçtaki işaretleme ile ilgili size soru soruyor ise 5-3'ten arayacaksın. Bakın geldin ne diyor? 53114'te şu madde için 9A etiketi kullanılmaz diyor. Geldiğinde levha takılması amacıyla kullanılmayacaktır diyor. Yani araç işaretlemesi nerede yazıyor? Bu ifadenin tam karşılığını bulma durumu söz konusu.
Bakın tehlikeli madde taşıyan meşler her iki kenarından arka tarafına bir adet tehlike ikaz levhası taşıyacaktır. Eğer araca bağlı değilse dört tarafına takılacak, araca bağlıysa iki taraf ve arka tarafa T işaretlemenin yapılması gerekir. İşte konu başlığı. Yük taşıma biriminde sadece alt grup 1.4 uyumlu grubu S patlayıcı taşınan tehlike ikaz levhası takılmasına gerek yoktur. Özet bilgimizde de bu zaten vardı. Evet, takılmasına gerek yok. Turuncu renkli plaka 15'lik. Turuncu plaka nerede anlatılıyor? 5.3'te anlatılıyor. 5.3'ü geldin açtım 5.3.2.2. Bakın gözümde taradığımda şu ifadeyi görüyorsunuz. Yuvadan çıkmayacaktır. Direkt aynı karşılığı veriyor. Bakın burada 100 derece ve üzerinde sıcaklıkta katı durumda taşıyan, katı demiş, 100 derece ve üzerinde yüksek sıcaklıkta taşıma. Hani ifadelerin sizi nereye götüreceğini bu şekilde irdelemeniz gerekiyor. Size bir hatırlatma yapması lazım. Yüksek sıcaklık dediği için geldim 5.3.3'ü açtım. Baktım burada sıvılar için 100 derece üzeri, katılar için 240 derece. Burası 100 derece dediği için buradaki belirtilen ifadeyi karşılamadığı için doğru kabul etmiyorsun. Seçeneklerden herhangi bir tanesini bulduktan sonra işaretleyip eleme yöntemiyle çözebilirsin. İşte 2 doğru, 2 kimlerde var. Sonra diğerlerine bir bakarsın, elersin olan seçeneklere göre şansına göre hızlı da bulabilirsin. Gelin bunu özetleyelim sizinle. Eğer araç ambalajla ilgili sorular geliyorsa kısım 5.1, 5.2'de ambalaj etiketleri, 5.3'te neler yer alıyor? Araçla ilgili sorular yer alıyor. Bunları çözerken hani pratik bilgilerden kitabınıza yazabilirsiniz. Ne kadar bol soru çözerseniz o kadar bu konuyu oturtmuş olacaksınız. Öyle zor değil, paniklemenize gerek yok. Hani bu videoda hızlı bir şekilde size vermeye çalıştığım konulara dikkat ederseniz sınavda çok kolay bir şekilde çözeceğinizden şüphem yok. Daha fazlası için AYEMİS Eğitim ve Danışmanlık Kurumu ile irtibata geçebilirsiniz. Teşekkürler.